Attı sokağa.
Elleri kırılsın.
Her Allah'ın günü böyle.
Canım ya, yazık sana.
Ne yapacağım, nereye gideceğim bilemiyorum. Ama eve dönmeyeceğim kesin.
Kızım, biz her dayakta evden gitseydik o. Çocuğum var. Dönmeyip de ne yapacaksın?
Yalnızken dövseydi neyse. Kuma getirdi. Onun yanında.
Şşt! Çocuk anlayacak.
Bu gece burada kalabilir miyiz biz? Yarın gidecek bir yer buluruz.
Burada olur mu? Evde kalırsınız benimle. Nasıl olsa yalnızım bu gece.
Olur mu ki?
Neden olmasın? Anne, o zaman siz bize gelirsiniz değil mi?
Bak şimdi kızım, olur mu?
Benim için korkmana gerek yok. Mıstık var anne. Abim de ara sıra kontrol eder. Bir şey olmaz, merak etme. Otururuz işte hep beraber.
İyi madem. Kızı da sokakta bırakacak halimiz yok.
Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden.
Yüzümü yıkayayım.
Yazık.
Benim.
Ne oldu?
Tamamdır.
Hay yaşa.
Konuştuğumuz gibi tamam mı? Ben bu tarafı aynı şekilde ayarladım.
Aslansın sen be. Aslan.
Dikkatli ol ne olur.
Sen de aman. Bir aksilik çıkmasın. Bitsin artık bu iş.
Bu gece bitecek Mustafa. Bu gece söz verdiğim gibi bitecek. Hadi kapatıyorum.
Tamam hadi.
Ne yapıyorsun şimdi?
Otelde yemek yiyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
İyiyiz biz de. Annemler yeni gitti. Yemeğe kalın dedim ama durmadılar. Nasıl olsa Emine yanımda diye üstelemedim ben de.
Ya. Ona da üzüldüm ama tam gününde seninle kaldı yani.
Keşke her zaman kalsa. Senin Tamaran kadar olmaz ama yine de bana çok yardımı olur.
<laughs> Doğru, iyi olur. Hem pastanede hem evde çalışır. Hakikaten ya, konuşsana bir istersen.
Dur bakalım, pek olacak gibi görünmüyor ama belki kocasıyla barışır.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Menekşe. Doktora ne zaman gideceksin bir daha?
Hafta sonuna kadar her gün. Balayından döndükten sonra haftada 2 kere gideceğim.
İyi. Güzel.
Tamamen iyileşmem için. Sonra da biraz devam etmem lazımmış.
Tabii canım. Edersin sen de, ne olacak?
Halil, seni özleyeceğim dedim ya. Çok özledim.
Ben de canım.
Seni seviyorum.
Halil?
Ben de canım. Kapatıyorum. Mithat Bey geldiler de.
Aman kapat kapat, hadi öptüm.
Selam söyle benden.
Kusura bakma, kapattı.
Ziyanı yok.
Elinize sağlık. Vallahi çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.